Merhaba sevgili dostlar. Bütün dünya senin olsun, bir dost bir pos yeter bana. Bütün dünya senin olsun, bir dost bir pos yeter bana. Atlas libas senin olsun, bir dost bir pos yeter bana. Atlas libas senin olsun, bir dost bir pos yeter bana. Beyler tahtından inenler, ayaksız ata binenler. Beyler tahtından inenler, ayaksız ata binenler. Toprağa gömüp dönenler, bir dost bir pos yeter bana. Toprağa gömüp dönenler, bir dost bir pos yeter bana. Sevgiler.